Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Şimdi 16. sorudan devam ediyoruz. Bir öğrenci aşağıda verilen deney malzemeleriyle ilgili bir düzenek hazırlıyor. İşte Erlenmeyer, sirke, karbonat, hassas terazi, balon vesaire bunları almış. Şimdi burada öğrenci Erlenmeyer ve esnek balonu hassas terazide tartıyor ve bunların darasına işte 50 gram olduğunu gözlemliyor. Yani ilk başta bir 50 gramlık şey varmış diyor. Erlenmeyer'in içine 150 gram sirke koyuyor ve esnek balonun içine de 100 gram karbonat koyuyor. Yani 250 gram malzeme koydu. Esnek balonu Erlenmeyer'in ağzına hava almayacak şekilde balonu takıyor. Yani gaz çıkışı olursa onu da yakalayacak ki kütlenin korunumunu görelim. Daha sonra diyor ki karbonatı Erlenmeyer'e dökünce bir süre bekliyor ve bunun sonucunda balon şişiyor. Yani burada kimyasal tepkim var ve Erlenmeyer'in de ısındığını gözlemliyor. Çünkü kimyasal tepkimelerde tepkimede ısı da ortaya çıkabilir. İçindeki sıvının köpürdüğünü gözlemliyor. Yani bayağı bir kimyasal değişim olmuş yani onu anlatıyor ısrarla. Sonra da deney düzeninin kütlesini hassas teraziyle ölçüp bunun 300 gram olduğunu görüyor. Şimdi zaten 150 gram burada, 100 gram, 250 gram malzeme attı. 50 gram da kendisi vardı. Yani kütlenin korunduğunu ispatladı bize, değil mi?
Evet.
Peki şimdi bu deneyde artan madde olmadığına göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir? Bak şimdi kimyasal tepkimelerde sıcaklık artışı ve gaz çıkışı gerçekleşebilir. Gerçekleşebilir de her tepkimede gerçekleşir mi ne bileyim ben, değil mi? Bu kesin değil yani, değil mi? Bu tepkimede olduğu öbür tepkimelerde de olacağı anlamına gelmez. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle değişmez. Şimdi toplam kütle değişir. Değişmez. Bu kesin, değil mi?
Değişmez.
Bunun doğruluğu kesin, değil mi?
Şimdi ama hocam burada da gerçekleşebilir diyor.
Ha bu tepkime içinse o zaman doğru. Bu deneyde diyor, değil mi?
Balon şiş.
Bu deneyde diyor. Pardon, evet. Kimyasal tepkimelerde sıcaklık artışı ve gaz çıkışı gerçekleşebilir diyor.
Doğru bence.
Gerçekleşebilir. Peki esnek balonun şişmesini sağlayan gazda tepkimeye giren her iki maddeden de atomlar bulunabilir mi? Ne bileyim ben, her iki maddeden de atom bulunur mu? Onu bilemeyiz ki.
Yani evet.
Mesela şimdi diyelim ki asiti aldın, çinkoya attın. Buradan hidrojen gazı açığa çıktı. Şimdi bak bu hidrojen gazı sadece asitten geldi. Çinkodan gelmedi yani. Değil mi? Bunu bilemeyiz. Hemen bir örnekle de pekiştirmiş olalım. Şimdi geldik 17'ye. Diyor ki bak ateş böceği, deniz anası ve fener balığı gibi ışık yayan canlıların aydınlatma ve enerji verimliliği konusundaki özelliklerini inceleyen bir bilim adamı bu özellikleri bulunduran genleri bir bitkinin tohumuna aktarmış. Yani gen aktarımı yapacak. Tütün bitkisi işte gece ışık veriyor filan. Verilen bilgiyi inceleyen bir öğrenci. Şimdi gen aktarımı var burada, tamam mı? Gen aktarımı. Yani yeni bir özellik ortaya koyuyor. Şimdi hangi yorum yapılabilir diyor. Bakalım. Şimdi bir canlıdan başka bir canlıya gen aktarımı gerçekleştirebilir. Evet, gerçekleştiriyor zaten. Almış tütün bitkisini aktarmış. Gelecekte bu yöntemin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması ile elektrik tüketiminde azalma olabilir mi? Olabilir. Yani adam mesela tütün bitkisini evinde bitkileri koyar. Bu bitkiler de gece ışık yayarsa lambayı açmaz. Değil mi? Genetik mühendisliği ve biyoteknolojik uygulama sonucunda küresel ısınmanın etkileri de yani bu işe yararsa azaltılabilir mi? Evet, azaltılabilir. Yani lambaları fazla yakmazsak, değil mi? Enerji israfiyatı, sarfiyatı olmaz.
Evet, geldik şimdi 18'e. Diyor ki aşağıdaki şekilde ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk KLM kaldıraçlarıyla modelleniyor diyor. Şimdi bu kaldıraçlarda destek, yük ve kuvvetin uygulama noktalarını vermiş. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. Şimdi diyor ki B şıkkına bakalım direkt. K kaldıracı kuvvetin yönünü değiştirirken L ve M değiştirmez diyor. Şimdi K kaldıracına bakalım. Şimdi K kaldıracında sen ne yaptın şimdi? Desteği A'ya koydun değil mi? Desteği A'ya koyduğun zaman, yükü B'ye koyduğun zaman, kuvveti de C'ye koyduğun zaman, şimdi bu kuvvet bunu buradan havaya kaldırırken şöyle havaya kaldıracak ya, yük de havaya kalkacak. Yani kuvvetin yönünü K hakikaten de değiştirmez. Değil mi? Ama burada ne diyor? K kuvvetin yönünü değiştirirken diyor. Şimdi kuvvetin yönünü değiştirmek için desteği B'ye koyman lazım. Çünkü buradan mesela kuvvet uygulayacaksın. Bu kaldıraç şöyle olacak. Yani sen kuvvetini aşağı doğru yapıp buradan yükü yukarı kaldırman için desteği araya alman lazım. Ama desteği uçlara koyduğun zaman yön değişikliği yapamazsın. O yüzden de bunun cevabı ne olacak? B seçeneği olacak. Şimdi geldik 19'a, son iki soru. Bir bezelye bitkisinde tek karakter bakımından yapılan iki farklı çaprazlama sonucunda oluşan genotip çeşitleri ve oranları böyle bölmelendirilmiştir diyor. Şimdi bak, bir kere 3 çeşit genotip varsa bu iki tane melezden olacak değil mi?
İki tane melez.
Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Burada bu K, büyük A, küçük A'lar olacak değil mi? Çünkü büyük A, küçük A'dan iki tane. Ama L ve M'den hangisi büyük A, büyük A, hangisi küçük A, küçük A şu an bilmiyorum.
Birazdan bileceğiz ama.
Birazdan bileceğiz çünkü burası büyük A, küçük A ise şuranın da küçük A, küçük A olduğunu söyleyip bunlar büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A çaprazlamasıyla olur. Yani yarısı böyle olur, yarısı da böyle olur. Bu yarısını şuraya aldı, öbür yarısını da buraya aldı. Yani buna küçük A, küçük A dedim, buna da büyük A, büyük A dedim bu durumda.
Evet.
Bunları da biraz anlamayanlar varsa biraz konu çalışması lazım yani. Yapacak bir şey yok yani.
Öbür videoları izleyin ya.
Evet, öbür videolarımızı izleyin yani. Buna göre ifadelerden hangisi absolutely doğrudur? Bakalım şimdi. Birinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin en az bir tanesinde çekinik alel bulunur. Evet, bulunuyor. Birinci çaprazlamada var.
İkisinde de bulunuyor.
Yani en az bir tanesinde dediği için zaten biz onu şartlı sağlasak yeter. Diyor ki ikinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin genotipleri aynıdır. Bu kesinlikle doğru. Çünkü 3 çeşit genetik materyal çıkışı bir tek iki tane melezin çaprazlamasında olur. K saf olmayan L ve M saf dölleri temsil eder diyor. Evet, K saf değildi. L ve M de saf döllerdi. Küçük A küçük A ve büyük A büyük A saf döllerdi. Evet, kesinlikle olup da böyle üçü çıkan da pek şık çıkmaz yani ha. Evet. Şimdi 20. soru. Aşağıda diyor ki bir DNA molekülüne ait kesit verilmiş ve bu kesitin belirli bölmeleri verilmiştir diyor. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. 2 numaralı bölümde karşılıklı gelen yapıların her biri DNA'nın yapı birimini temsil eder diyor. Şimdi 2 numarada karşılıklı gelen yapılar. Şimdi karşılıklı gelen yapıların her biri değil mi? Şunlar. Bunlar ne? Organik baz değil mi?
Organik baz.
Bunlar organik baz.
Burada nükleotit diyor.
Peki Yapı birimi ne? Nükleotit. Yani yapı birimi şurası. Şurası komple böyle yapı birimi. Bak mesela bu bir yapı birimi. Mesela bu bir yapı birimi. Bu bir yapı birimi. Yani nükleotit olması lazım. Burada organik bazı yapı birimi gibi bize yutturmaya çalıştı. Ama yer mi kapalı çarşı çocuğu?
Yemezler. Anadolu Anadolu çocuğuydu sanki.
Değil mi? Kapalı çarşı çocuğu muydu? Evet. Anadolu çocuğu da olabilir. Kapalı çarşı çocuğu daha da yemez. Onlar çok kuyumculuk yapıyor ya.
Aa, evet.
Onlar cin gibi. Değil mi? Bence okumayı bırakıp orada esnaf olsalar daha iyi yani.
Yani.
İyi para kazanırlar.
Okumayın arkadaşlar.
Evet. Bu videoyu hemen abonelikten çıkıp <laughs> videoyu bırakın. Evet, hepinize iyi günler diliyoruz.